CÜMLETEN SELAMÜNALEYKÜM ARKADAŞLAR. DENİZ ÖZANDAÇ'TA KÖYDE YAŞAM KANALINDASINIZ. KANALIMA HOŞ GELDİNİZ. BUGÜN GÜNLERDEN ÇARŞAMBA. GÜNÜNÜZ HAYIR OLSUN. CEYHAN BÜYÜKBAŞ HAYVAN PAZARINDAYIZ. RABBİM BORCU HARCI OLANLARA ÖDEME KOLAYLIĞI NASİP ETSİN. KURBAN OLDUĞUM ALLAH'IM HASTA YATAĞINDA YATANLARA, ŞİFA BEKLEYENLERE, ACI ÇEKENLERE ŞAFİ İSMİYLE YAR VE YARDIMCISI OLSUN İNŞALLAH. KANALIMA HOŞ GELDİNİZ ARKADAŞLAR. ABONE OLMAYI UNUTMAYALIM. DESTEK VERMEYİ UNUTMAYALIM. BEĞENİ ATMAYI, YORUM YAZMAYI, ARKADAŞLARIMIZA ÖNERMEYİ UNUTMAYALIM. INSTAGRAM SAYFAMIZDAN DA DESTEK OLALIM. YİNE OZANDAÇ DENİZ, DENİZ ÖZANDAÇ FACEBOOK'TAN, INSTAGRAM'DAN VE YOUTUBE'DAN DESTEKLERİNİZİ BEKLİYORUZ ARKADAŞLAR. EVET, ŞİMDİ BİSMİLLAHİRRAHMANİRRAHİM DİYELİM. VE ŞÖYLE BİR UZUN ZAMANDIR, YANİ BAYAĞI UZUN ZAMANDIR, E, HİÇ YOKSA ÜÇ BUÇUK AYDIR ARKADAŞLAR BU PİYASADAN HABERİMİZ YOK. BÜYÜKBAŞ HAYVAN PAZARINDAN, BUZAĞISINDAN DANASINA, DANASINDAN DÜVESİNE, DÜVESİNDEN İNEĞİNE, BOĞASINA HEPSİNİ ÖĞRENECEĞİZ İNŞALLAH. SELAMÜNALEYKÜM.
Aleykümselam.
ABİM NE GETİRDİK?
Vallahi şöyle dört parça bir mal getirdik.
HANGİLERİ?
Şu iki inek, iki tane dana.
ŞU İKİ İNEK. YOZ MU BUNLAR?
Bunlar etlik.
ETLİK. EVET, BAŞKA BİR DE
Bir de şu dişi dana var, bir de şu erkek dana var.
DİŞİ DANA. ABİ ŞİMDİ YOZ İNEKLER, YANİ BÖYLE SÜTLÜ OLANLAR YA DA ETLİK OLANLAR. FİYATLAR MESELA BUNLAR ETLİK.
Evet.
KAÇ PARAYA GİDİYOR BU HAYVANLAR?
seksen seksen beş arası.
KAÇ KİLO ET KOYUYORSUN BUNA YA DA KAÇTAN ÇARPILIYOR FİYATI, ÖYLE SÖYLEYELİM.
iki yüz kilo et verse kırk dört yüzden seksen liraya, yani iki yüz on gelse iki yüz yirmi o ara seksen beş lira geliyor, et parasına geliyor yani.
EVET. ŞU ANDA MESELA NORMAL İNEK, DANADAN DÜVEDEN BAHSETMİYORUM. İNEK KESİMİ NE KADAR? RANDIMANLI, RANDIMANSIZ.
Randımanlı dört yüz, ikinci sınıfta üç yüz yetmiş üç yüz seksen civarı.
EVET. üç yüz yetmiş üç yüz seksen. ANLADIM. BU DÜVE OLSAYDI DÖRT YÜZ LİRA NE OLURDU?
Düve, düve olsaydı dört yüz otuz T L olurdu.
BU ERKEK DANA OLSAYDI
dört yüz elli dört yüz altmış arası.
DÖRT YÜZ ELLİ DÖRT YÜZ ALTMIŞ ALTI. ŞU ANDA MAKSİMUM DÖRT YÜZ ALTMIŞ MI ADANA PİYASASI? YANİ CEYHAN, OSMANİYE O CİVARLAR.
Evet, evet. Evet, evet aynı.
BİZ BUNLARA SEKSEN SEKSEN BEŞ İSTERKEN BU YANINDAKİ HOLSTEİN ERKEK DANAYA YAŞINDA VAR BU HAYVAN.
Var evet.
NE KADAR İSTİYORUZ ONA?
Ona da seksen beş lira diyoruz yani. seksene vereceğiz.
SEKSEN, SEKSEN BEŞ DİYORSUN, SEKSEN VERECEKSİN.
Evet.
BU YANINDAKİ DİŞİ DANA
O da elli beş, elliye vereceğiz.
ELLİ BEŞ ELLİYE VERECEĞİZ. ALLAH YAR VE YARDIMCIN OLSUN.
Sağ ol.
MÜŞTERİ VAR MI SORAN?
Yok. Gevşek piyasa.
PİYASA DURGUN MU?
Durgun durgun abi.
HAYIRLI İŞLERİN OLSUN.
Aynen abi, öyle yapacağım. Tamam abi. Hadi işin rast gelsin.
SELAM ALEYKÜM. SELAM ALEYKÜM. ALDIK MI SATTIK MI?
Sattık. Arkadaşlar aldı.
İYİ MAŞALLAH. DAMIZLIK BİR DANAYA BENZİYOR. KAÇA VERDİK?
elli dört bin liraya.
ELLİ DÖRT BİN LİRAYA. YANİ SENCE İYİ ALDIN MI? HESAPLI ALDIN MI?
Pahalı değil ya. Mal anca böyle simental olsa zaten yetmiş beş bin liraya alır.
EVET. YOK.
Holstein olduğu için biraz uygun.
GÜZEL HAYVAN. BİR DE AKILLI HERHALDE. ELE DE, ELE DE AKILLI MAŞALLAH. ALLAH NAZARDAN SAKLASIN. ELLİ DÖRT BİN LİRAYA.
Evet.
HAYIRLI UĞURLU OLSUN İNŞALLAH.
Bir de bizim fotoğrafımızı çek Ramazan abi.
Beni de çek abi.
SEN DE ÇEKEYİM ABİM. AL.
Ne uygun değil gibi yine bu da biz sana yol yapıyoruz sen de. Allah Allah.
SELAMÜNALEYKÜM.
Aleykümselam kardeş.
UZUN ZAMANDIR YOKTUK.
Evet.
ŞAPIYDI, ÜÇ GÜNÜYDÜ.
Evet. Doğru söylüyorsun.
BİTTİ Mİ HASTALIK?
Bitmedi kardeş.
Hala devam ediyor.
Devam ediyor.
DEVAM EDİYOR.
Bu sene hastalık senesi. Bu sene mal senesi değil, hastalık senesi.
EVET. AMA İNSANLAR GERÇEKTEN YIPRANDI. YANİ HAYVAN SAHİPLERİ, HAYVAN KAYBEDENLER ÇOK OLDU.
Şu anda evet.
İNEK.
Sıkıntı büyük.
ŞAPTAN DAHA ÇOK ÜÇ GÜNDE KAYBETTİ.
Şap, şapta şap hastalığı daha kötü ama. Üç gün geldi geçti.
SÜRÜN ŞİMDİ EVET AMA ŞAPTA SÜRÜNDÜRDÜ.
Çabuk geçiyor. Tedavisi erken yaparsa erken geçiyor.
Süründürüyor, hala süründürüyor.
SÜRÜNDÜRÜYOR. EVET. PEKİ NEDİR PİYASA ŞU AN? GEZDİN MUSTAFA.
Piyasa şu anda hiçbir yerde de alan satan yok.
Millet mal almaya korkuyor işte ya. Millet bekliyor ha.
Hastalıktan dolayı alan satan yok.
KESİM FİYATLARIYLA ALAKALI BİR DE SENDEN DUYALIM, BİRİNDEN DUYDUK. MESELA DİYELİM Kİ YOZ İNEK VAR. RANDIMANSIZ, RANDIMANLI FİYATLARINI NE CİVARDA?
Kesim olarak.
AHA.
Kesim
Ortalama üç yüz seksen lira ya.
ya üç yüz elliden dört yüze kadar var işte. Et, et, eti, eti bilir yani.
ANLADIM. ERKEK OLARAK
Erkek de dört yüz yetmiş arası.
dört yüz elli dört yüz yetmiş arası.
DOĞRU, DOĞRU. İYİ BAKALIM, TEŞEKKÜR EDİYORUM.
Şu anki fiyat öyle ya.
SAĞ OL, ALLAH RAZI OLSUN.
Görüşürüz. Hayırlı işler.
HADİ SAĞ OL, SAĞ OL.
Tamam abi, bu işler de senden yiyelim abi, biz şey demedik ya, yok. Ha.
Bir dakika, bir dakika.
NEYE PAZARLIK VAR ABİ?
Pazarınıza dur dayı dur.
Ben ne dedim ya, ben fazla bir şey demedim ki.
Şöyle kameraya bakın da öyle çekin.
Beni çekmesin. Umut abi çeksin. Çek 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 çek. Yok abi, Umut abi çeksin, beni çekmesin.
Ya yetmiş beşe say dedim, yok dedim. seksen aldım.
Çek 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 çek. Yok abi yok.
Bir dakika dayı.
Çek bu adamı çek.
Tamam böleceğiz böleceğiz. Hayırlı olsun. Böldük hayırlı olsun.
Ya Ya yok yok bu.
Orayı bölüyor.
Yok abi yok.
Ya bölüyor bölüyor.
Yok, veremem Veremem abi.
Tamam kırmayın ya. Dayı. Ya bölüyor bölüyor. Ya bölüyor.
Vallahi senden alıyorum.
Ya bölüyor bölüyor. Hayırlı olsun.
Kaça?
seksen ya.
Yok abi veremem seksene ya.
Ya ben sana
Abi seksene sen de orada değil Recep de. seksene ben kendim aldım. Recep de yanımdaydı sana değil mi? seksene ben kendim aldım.
Böldük orayı. seksen iki buçuk ya.
Ya yok kendi zaten.
Yok abi ben seksene vermem ya.
Abi yok yok.
Ben dedim vermem da. E, yoksa kalsın abi. Ben, ben dedim ki
Bakın şuraya inek bu. seksen bin lira veriyor, vermiyor.
Evet, evet.
Tahminen ne kadar et var üstüne?
Bundan mı?
Şöyle ustalığını göster bakalım.
Vallahi dayı bunda geleceğiz iki yüz yirmi.
E o zaman kurtarır adamı.
He he kurtarır. Dayı o da ekmek yiyecek.
Tamam.
O civarlarda dayı.
Bunu kaçtan keserler sence?
Bunu mu?
dört yüzden kesmezler herhalde.
Yok dayı yok.
Kaçtan?
yetmiş lira yazarlar dayı.
Allah Allah.
Ha vallahi.
Yok abi ya.
Hadi bitirin.
Bitir, bitmiyor ki.
Ya ikiye
Almasın abi.
Almasın. Mehmet abi bir kilo olmaz ya.
Tamam beş lira birden koydum ya.
Yok abi ne koydun ya? Kim verir onu yumurta? Verir misin Selçuk abi oraya? Yapma.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ya sen olma başkasından var
Ya vallahi ben de sen olmasan vermem ya.
seksen ikiye
İyi, hayırlı uğurlu olsun. Ellerinize sağlık.
Kamera çekiyor diye film yapma ne gerek?
Şimdi buradaki şeyler, danalar falan ne kadar?
Dayım o bu dayımındır, ben fiyatlarını tam.
Dayı sen söyle bize. Bunlar diğerleri.
Dayı, Allah dayı.
Söylesin yerimize.
Dayı diyor yüz yirmi.
Çiftine mi diyor?
Bak buna iyi bak. Bu adamı çek.
Çektim,
Bu Mustafa dayı. Piyasanın gülü. Bir çek abi.
Çektim ya.
Lan inek bedava.
Bu Belçika bu adamındır. Bu adamda yalan çıkmaz.
Kaç para?
Ağzında yalan diye bir şey yok.
Bu adam da videoda da çıkartma. He. Eser kalsın.
Bu nedir bunun fiyatı?
Dayım buna yüz yüz on beş yüz on beş veriyorlarmış, vermiyormuş.
dayı dayı bunu?
He yalan doğru biliyor ama biz yüz verdik. Gelen de doksan beş veriyor.
Sen yüzü neye ne verdin bunun? Yüzü
Ya bu Belçika diye dayı.
Dayı bunun süsüne süsüne. Süs diye eve katacağım.
Ama diyor yüz on beş kim vermiş? Biz diyoruz kim vermiş söylemiyor.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Selamünaleyküm abi. Siz ne getirdiniz?
Ben düve getirdim.
Bunlar inek olur mu bunlar? olur.
Bunlar İnek olur.
Olur.
Evet.
Nedir bunun şu anda fiyatı?
yetmiş sekiz bin lira.
yetmiş sekiz. Niye yetmiş beş değil ya da niye seksen değil?
Ya o da pazarlık payı kalsın yani.
<laughs> Pazarlık payı kalsın.
Aynen.
Peki buna şimdi e, boğa altı değil mi bunlar şu an?
Aşağı yukarı boğa altı.
Yani artık bunlar boğaya geldi mi atılabilir.
Aynen atılabilir.
Yani o zaman seksen bin civarında Holstein.
Ortalama.
E, ortalama şey olsaydı bu simental olsaydı.
E, simenter olsaydı ortalama on bin lira fark oynar yani aralarında.
aynı ayar bu boyda. on bin lira, on lira civarı oynuyor.
Aynen.
Kaç tane getirdik?
Ben üç tane getirdim.
Bir, yanındaki iki.
Bir de şu mu?
Evet.
Mesela bunun fiyatı nedir?
Bunun fiyatı yetmiş bin lira.
Yani bu, bu düve senin mi?
yetmiş.
Yok. Benim üçü benim.
Mesela bu ondan ufak olduğu için aynı boy olsaydı diyor üzerine bir on bin lira koyar diyor.
Ufak olduğu için. Aynen.
Ama bu Akbaş'ta, bu Holstein'da, yani bilmiyorum bunun cinsini ama ikisi de inek olur.
Hoştayım. Ya bunların ikisi olur da bu olmaz.
Evet. Peki şu anda mesela bu hayvanları en son ne, neye bırakırsın? Seni izleyecekler.
Yani bit yani bitmiş fiyatı örnek veririm. Ee, yüz kırk beşe biter bunlar.
yüz kırk beşe biter.
Yani ikisi.
Yani yüz kırk beş olursa ne oluyor? yetmiş iki olur.
yetmiş iki buçuğa gelir.
Nereden geldik buraya?
Adana'dan.
Adana. Telefonunuzu söyleyebilirsiniz. İzleyip sizi ararlar.
sıfır beş kırk bir iki yüz otuz bir sıfır bir altmış.
Arkadaşlar ikisi de güzel düve. Gördüm. Aralı arkası da var.
Aynen.
Yani biri akbaş, biri simental. Eğer hoşunuza gidiyorsa arayın abimizle. Pazarınızı yapın. Görüşmek üzere abim benim.
Götür götür.
Sağ olun.
Denir abi yetmiş kağıt. Ya kardeş ne oldu bu? Kaç kilo bu? Nasıl olacak? Bu iş nereye gidecek abi ya?
Kaç para istiyor Mustafa?
seksen kağıt istiyor kardeş.
Evet abimiz.
Biz de altmış kağıt veriyoruz. Aramızı nasıl yapacağız bilmiyorum. Aradaki farka bak, uçuruma.
Aranızda on bin lira mı oynuyor?
yirmi bin lira oynuyor.
yirmi oynuyor. altmışa seksen mi?
He. Hadi yetmişte de işimize bakalım. Ya her zaman çıkmaz yüzü. Oluyor ha.
Mustafa yetmiş de diyor. Yani yetmişi alayım demiyor.
Yok.
yetmişte daha büyük görüşelim diyor.
yetmiş bin lira demesi lazım, ondan sonra pazarlık başlayacak.
He. He.
Hadi ya uzatma bir siktir dek ya.
Abdurrahman dayı sen niye mi konuşmuyorsun ya?
Ben konuşuyorum.
Demeyeceksin mi?
Dediğinize versin alsın.
E tam yetmişi alın verin o zaman.
Ha.
Yok alamam abi.
Allah he.
Alamam abi.
Allah Allah.
Alaman Mustafa.
Ben de alamam yok.
Bunun üzerinde sana göre kaç kilo et var?
Ya öte çıkmaz hep et olur mu?
Yaylım malı ya. Ete hesap
Yaylı malı.
Et yüz kilo
edilmez.
Ne, neyine göre mesela bunu gözün kaça kesiyor senin?
gelse kırk milyar yap. Ya damızlık işte. Ya altmışa alacağız. Çok çok altmış beşe alacağız. Başka da yok. Yok ötesi yok. Ötesi yok.
Bunu alan ne yapacaksın aldın mı?
Besleyeceğiz abi bunu. Alırsak besleyeceğiz.
Yani etlendireceğim.
Etlendireceğiz. Bir umut diye alacağız. O da umut artık nasıl olursa bilmiyorum.
He.
Şap vurmazsa, üç gün vurmazsa da.
Hadi bitirin bunu hadi.
Yok olmuyor abi.
Alacaksın, son alacaksın neyse.
Şimdi o aşağı yok.
Tamam, alacaklar verecekler yetmişe, başka yolu yok bu işin.
altmış beş kere alacak. Fazlası yok. Fazlası yok bence.
Bakalım inek minek gelmiş mi?
Ya o nedir? Gel danaları gör. Tamam gel gör onu, onun, onun yanında şey gel.
Böyle erkek danalar kaç para? Seni bugün rehber tuttuk. Allah razı olsun.
Bunu böyle bir danalar.
He.
Vallahi dayı bunların yapacağı böyle seksen civarında.
Ya sen almaya kalksan
Dayı ben bunu alsam yetmiş beşe alacağım bunu.
Satmam seksen lira.
Evet evet.
Akbaş olduğu için.
Evet evet.
Bu simental mesela bak hemen hemen aynı ayar.
A- aynen.
Buna, bunun fiyatı ne olurdu? Şu şu.
Bu mu? Bu, bu Holstein.
Erkek o. Şey o özür dilerim evet Holstein. Bu kaç para oldu? O akbaş, bu Holstein.
Bu da elli, bu, bu da elli beş altmış lira o civarda dayım.
Aralarında oynar mıydı fark? Bunlar kırmızı olanlar ama hep her kırmızı da simental değil.
Ta, tabi tabi orası öyle. Bu buranın yerli malı onun için.
Yerli mal. Bu, bu ne kadar şu anda?
Evet evet. Vallahi dayım bunu da yapacağı altmış beş yetmiş o arada dayı.
Bu hemen hemen yaşına değmiş, değmiş yani bu.
A- aynen aynen o civarda.
Vermezler sana.
Bak şu bak şu malı almış onları.
Vermezler mi?
Öyledir öyledir.
Şu malları almış gidecek onları.
Ha, onları aldıklarımızı da çek dayı.
Aldıklarını da çek.
Oy oy. Git o kotuların içindekileri de çek.
Şimdi bu erkek, bu erkek dana ne kadardır şu?
Şu mu?
Bak şu güzel, şey dişi dana, dişi özür dilerim ha, bu ne kadardır?
Şu dişi düve. Valla bunu edeceği altmış altmış beş bandındaydı.
Ama güzel kalın bir dana.
He, güzel he.
E o çekti, aldıklarınızı göster bize kardeş.
Gel dayı.
Ama gerçek söyle kaç aldığını Allah için.
Yo da ayıp ettin ha. Hayatta bizden geri. Dayım bunu yüz dört liraya aldık.
yüz dört.
Evet.
Niye yüz dört? Neyi var mesela?
Vallahi dayım bunun ilerisi var dayım.
Var. Ara araya bak maşallah.
Evet, evet.
yüz dört milyon.
Bunu çayıra bırakacağız böyle bir yirmi otuz tane yapacağız dayı Allah'ın izniyle. Çayıra bırakacağız.
Şimdi bu hayvan tahmin ediyorum ki yaşına değmediyse de bir on, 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 on hemen hemen değmiştir.
Değmiştir. Hemen hemen değmiştir, evet evet. O ikisini bir aldık dayı.
Bunun ikisi bir.
Evet.
Renkli hayvanlar. Bir bu şey.
Bu Holstein ama çok güzel bir Holstein.
Evet. Buna ne aldın çiftini?
Kalın. Bunların çiftini yüz seksen sekize dayı.
yüz seksen sekiz.
Evet evet.
O zaman doksan dörde mi geliyor?
He. doksan dört. Danalar kalın güzel olacak mal.
Şu güzel süt emmiş belli.
Aynen.
Abim teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
He, buzağlar mesela altına yakmak için insan buzağı arıyor diyelim. Buzağısı veya evinde buzağısı var, anası ölmüş. Adam satmak istiyor. Kaça satabilir, kaça alabilir?
Böyle mi? Adam ekmek yem...
Renkli olursa böyle, renksiz olursa
Evet, evet şöyle şu civarda olursa adam ekmek yemek istese yirmi, yirmi iki, yirmi beşe kadar da alır aynen.
alır. Satan adam otuz.
Evet yirmi yedi, yirmi sekize de satar. He, o civarlarda yani. Hani üç dört lira da bir adamın hakkıdır.
Ama şunları vermezler ya o fiyata.
Yo verirler.
Allah Allah.
Vallahi ben çok aldım.
Şimdi şu buzağı kim satıyor?
Şaptan dolayı millet korkuyor. Vallahi bilmiyorum da yani.
Ama anası da vardır bunların da.
E, sanki onların anası var dayım.
Yani bu hayvanları şu anda tek başına otuzar bin liraya vermezler bence.
E, o civardadır dayım benim. Öyle yüksek bir şey yok.
Allah Allah.
Şaha, evet, şah hastalığından dolayı.
Bu hastalıktan ötürü değil mi?
Aynen. Hastalık olmasa.
Teşekkür ediyorum abim ben. Çok sağ olsun.
Rica ederim. Tamam.
<clears throat> Hiç inek fiyatı sormadık.
Yok.
Var mı piyasada bildiğin inek fiyatları?
Yok benim inekle işim yok abi.
İşin yok.
Evet. İnekçi arkadaşlar bak bunlar.
Tamam, sağ olasın.
Selamünaleyküm. Ya bize bir inek fiyatlarını öğrenmemiz kaldı şimdi.
İnek fiyatı yüz liraya var, yüz elliye var, iki yüze var, ineğine göre.
Şimdi bu
altmışa
Kaliteye göre.
has bu hastalıktan sonra
Kaliteye göre işte.
yani hiç fiyatlarda oynama kıprama oldu mu? Sağlam olan, sütü olan daha da düşüyor mu?
yok, yok. Daha düşüyor, düşüyor. Düşüyor, düşüyor.
Mesela şurada bir düve var.
Alan yok. Ha baksana pazarda.
Düve kimin?
Pazarda kim alıyor bak.
Yok, şu anda hiç alan yok. Düve ne kadar?
Hiç hiç elli tutan yok.
O düve yüz kırk yok da fiyat veren yok.
Yavrusu erkek mi dişi mi?
Yavrusu dişi.
Dişi yüz kırk bin lira istiyoruz. Allah Allah. Pek inek de gelmemiş bu hafta.
İnek de yok ama satan da yok, alan da yok.
Hastalık var onun için.
Hastalık var, millet korkuyor.
Allah Allah.
Ha vallahi.
Üç, üç buçuk ay ya. Tarihte görülmemiş böyle bir pazar kapandı üç buçuk ay. Ne kimi kimseyi, herkes ekmeğinden oldu.
Tarihte yok.
Hayvanları kaybettiler.
Her şeye çok hayvan kaybetti.
Ama ben dört aydır, vallahi dört aydır yemin ederim Salih dayı bir çöp alıp satmamışım. O gün gittim bir düve, bir ev malı düve getirdim eve koydum. Dört ay. Hadi dört ay çalışmadan nasıl geçti?
Allah hayırlı işler, hayırlı söylesin.
Bana ineyim, ben sana olmaz.
Selamünaleyküm. Baktık inek var mı yok mu? Seni de gö- göremedim.
Nasıl abi?
İnek fiyatlarını soracaktım.
Bu, bu arada verdik de bir iki tane kaldı. yedi sekiz tane getirdik.
Yani kaç para gidiyor inek? İyi sütlü inek.
Şimdi yok inekler dana mana verdim. E, inek bir tane verdim, yetmişe verdim arkadaşa da.
Evet.
Yani öyle iyi inek yoktur.
Mesela iyi bir inek olsa, sütlü bir inek.
yüz liradan aşağı değil.
Kaç?
Yer
Yoz olarak değil, buzalı olarak.
Buzağlı ha.
Yine yüz kırk yüz elliden aşağı değildir.
yani yüz on ile yüz elli yüz altmış arası.
Şeye ne diyorsunuz peki? Hani insanlar hep hayvan kaybetti ya, üç günden, şaptan. Adamlar satmak istiyorlar hayvanlarını. Yani
Vallahi biraz beklemeler lazım. Beklersen yani mal gümleyecek de ama zaman lazım.
yani hareket yok daha şu an pazarda, ölü zaten. Şu an kimse bakın ne diyor, yüz kırk diyorum, alan yok, satan yok. Ama yozlar etlik olan gidiyor şu anda hemen hemen.
Çünkü etlik hemen gidiyor. Hastalık bulaştı millet korkuyor. Ahırına mal sokmaya korkuyor.
Evet.
İşte bu etli adam götürüyor kestiriyor abi. Onda sıkıntı yok yani.
Yani diyor ki arkadaşlar mesela bunu aldı besleyecek dişi ya da erkek. Diyor bir hastalansa götürür kestiririm, zararım olmaz, olsa da çok az olur.
Bir de ahırına sokmak istemiyor.
Evet ama bir de inek alsam şu an.
E, aynen yüz elli alacak, seksene verecek, yetmişe verecek. Bir de hastalık bulaştıracak.
Evet.
Öyle.
Abi sağ ol abim, görüşürüz. He?
TikTok hesabı.
Yok yok şey WhatsApp, e, YouTube'dan.
Deniz Özden.
doksan dokuz verenin anasını. Kim vermez? Vallahi vermem. Ben acı çekme.
Ne satıyoruz, ne alıyoruz?
Vallahi vermem. Vallahi git gene vermem. Bak ben lazım bir abi bu şu araya kırmayayım mesela.
Selamünaleyküm. Ne satıyorlar, ne alıyorlar? He?
Danayı.
Şu şeyi mi?
Bu ayı.
Erkeği. Kaç para istiyorlar, kaç para veriyorlar?
Para yok, hiç uğraşma. Kendine yorma. altmış istiyorlar, elli beş veriyorlar. Benim ahırda yer çok.
Allah Allah, aralarında farklı bir şey yok.
Ha, yer çok ahırda. Süper. Bilmeye gerek yok. elli beş aşağı bakın kuruş. Onun anasına bana sikeyim dedim. Vallahi
Küfür etme, küfür etme.
Beni yorma.
Kaç para verdiniz dayı buna?
Ya ne bileyim kaç para.
elli beş mi verdiler?
elli beş.
elli beş lira.
Mehmet sen buna ne verdin?
Oğlum parayı verirse hayırlı olsun. Vermezse vermem. Vermem.
Cumali. Sen neredesin Cumali?
Hayırlı olsun.
Hayvan duvar mıydın?
Ya altmış kağıda
Ya sen var ya her tarafın film lan.
altmış kağıda böyle duvar olursa getir bırak bırak git.
Baba iki kere yazayım bırak.
He, mama var.
A Allah işi söyle kaç al.
altmış üç kağıda aldım kardeşim.
Ha tamam. altmış üç.
Üç kere yazayım bırak.
Vallahi altmış üç aldım.
Lan ne oldu gene kıvırdın?
Yok.
altmış aldıydın lan.
altmış üç aldım.
Lan altmış altıya bize bırak.
Vallahi arkadaşlar yalan söylüyorlar, doğru söylüyorlar. Günahları boynuna. Kim olursa olsun sorduğum herkes. Selamun aleyküm. Neye pazarlık var?
Aleykümselam. Sağ ol Deniz abi. Arkadaşlar şunu soruyor da olacak bir şey değil yani.
Şu erkeğe, erkek dana.
Ha. Olmaz o pazarlık.
Kaç para istiyoruz, kaç para veriyorlar?
Bilmiyorum abi, konuşuyorlar, ben de yeni geldim.
He. Ama güzel dana.
Güzel.
yetmiş yedi lira verdiler mi buna? Ne kadar dayı bu dananın fiyatı?
Ben yapıyorum yetmiş yedi almıyor, sonra gidiyor alıyor.
Dananın fiyatı ne kadar?
Vallahi yetmiş yediye aldık halen.
He, aldınız yetmiş yediye. Hayırlı uğurlu olsun.
Bunu kendisini de çek abi, mal sahibi olarak da bu. Şey atıyorsa.
Çekiyorum. Önce hayvanları çekiyorum çünkü bazen diyor ki adam beni çekme. Yavaş dayı yavaş.
Me meşhur olsun abi, meşhur.
Dur aman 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 aman.
Aksaray'ın eski muhtarlarından Ziya Doğan'a.
Yani sen bunu şimdi burada durduruyorsun ya, satmak için mi yoksa alıp götüreceğim mi?
Alıp Aksaray'a götüreceğim.
He, götüreceksin. Bu danayı ne yapacaksınız? Besi mi olacak? Ne olacak? Damızlık mı olacak büyüdüğünde?
Vallahi Aksaray'da ben alıp satıcıyım.
He, alıp satışsınız.
Alıp satıcıyım. Adana'ya mal sattım, onu getirdi. Burada da bunu aldık.
Gelmişken de boş gitmeyeyim.
He.
Alıp gideceğiz. Şunu da arkadaşlar doksan bire aldık.
Onu.
He.
O da güzel mal.
He.
Reklamını yapma bak. Aşağıda fiyat vermezler bak. doksan bir aldım.
Yo, versinlerse ver, verirlerse verirler.
Vermezlerse
Adam söylüyor doğru düzgün.
he. Buna diyorum buna.
İşte onu söylüyor da.
Ben niye be helal helal malımıza haram niye katalım ki?
Aynen öyle.
Haramına kim nereye varmış ki ben varacağım?
Aynen öyle. Arkadaşlar ben bu fiyatı aldım diyor. İsteyen kar yazar alır, istemeyen almaz. Hadi sağ olasın, Allah hayırlı işler nasip etsin. Selamünaleyküm. Ne getirdin bu sefer?
Valla bu danaları getirdim. Bak dört tane var orada.
Gerçekleri söyleyeceksen bir, bir konuşak. Kaça getirdin? Kaça satacaksın? Gerçek ama söyle bak.
Valla kırk beşten alan olursa vereceğim. İki erkek iki dişi bana bak. İyi bak. Bak Tuzla malıdır ha, tamam mı?
He.
Ona göre yani. Tuzla kırk beş diyoruz. Hı.
Tanesi kırk beş milyon.
Evet, evet.
Tamam bakalım. Allah hayırlı işler nasip etsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Daha önce abimizle bir çekim yapmıştık da orada yalan söylemişti fiyatla alakalı. Şimdi doğru mu söylüyor bilmiyorum. O yüzden baştan onu söyledim. Selamünaleyküm. Hayırlı işleriniz olsun. Buradaki hayvanlar etlik mi abi? Biliyor musunuz?
Bilmiyorum abi sahibi ama bak bu bu sahibi. Ali Ali Ali.
Ali abi ne var ne getirdik?
Benim değil dayı.
He?
Şu arkadaşım.
Ya bir çekim yapıyorum. Biz, biz söyleyin ki bize bir fiyat soracağız ya. <clears throat> İşte bazen de böyle konuşmuyorlar. Sorsanız da söylemiyorlar. O onun üstüne atıyor mal bunun. O onun üstüne atıyor mal bunun. Bak burada bir tane buzağılı inek var. Meme, meme yapısı falan düzgün. Ya iki üç yavrulu gibi duruyor. Selamünaleyküm. <clears throat> Bu inek kimin abi? Fiyat sorabilir miyiz?
Vallahi dayım onun sahibi yok ya. Onların sahibi burada yok. Ama bence bak onlardır adayım.
Ya şu genç çocuk var ya bak. Bence odur.
Şu genç. He he onlardır.
Şu gelenler mi?
Bir tane ha, bu taraftaki montlu var ya.
Bak şu. Ceketli var ya.
He.
Siyah montlu olan.
Tamam abim sağ olasın. Selamünaleyküm. O inek senin mi oradaki?
Aleykümselam abi.
İnek fiyatlarını sorduk.
Evet abi.
Pek inek yok pazarda da.
Evet.
Kaç istiyoruz bunlar, bir fiyatı söylersen eğer.
Çek abi videolarını çek.
Bu dana ne? Mesela şimdi cinsini de söyle.
Şavrol abi.
Şarole.
Evet abi.
Maşallah kıvırcık herhalde.
Aynen.
Anası
Annesi de Şavrol kırması.
Mesela bu ne kadar fiyat? Şu an ne istiyoruz bu hayvanı?
Bunun fiyatı yüz yetmiş lira abi.
yüz yetmiş.
Evet.
Ee, sütünü sağdın mı, denedin mi?
yüz altmışa biter. Vallahi sütü yirmi yirmi iki o bantta değişiyor. Yemine göre değişir yani.
yirmi yirmi iki.
Evet.
yüz altmış. Dişi danası var. Dana da bu.
yüz yetmiş biter yüz altmış.
Ha, biteri yüz altmış arkadaşlar.
Evet.
Bu arkadaki
Buna da yüz kırk para dedik abi. Yavrusu erkek gibi.
yüz kırk lira.
Evet.
Bunun da bitmiş fiyatı mı yüz kırk? Ya da numaranı vereceğiz. Sen de pazarlık.
Bugün da yüz otuz yaparız, sıkıntı yok.
Arkadaşlar numarasını vereceğiz arkadaşın. Arayın. Genç hayvana benziyor bu. He? Kaç yavru yapmıştı?
Bu yavrular üçüncü.
üçtür.
Evet.
Ben de baştan öyle söylemiştim senin oraya gelmeden önce. Peki başka ne, ne getirdik?
Başka bir de şuradaki buzaları getirdik.
O buzağları da soralım abi fiyatlarını gel.
Bak abi.
Bu da mı?
Evet.
Bu var mı üç aylık?
Şu ikisi erkek.
Evet.
Bu di- dişi. Bu beş, dört buçuk beş aylık olması lazım.
Evet. Nedir istiyoruz buna?
Ona da elli beş dedik abi.
Buna elli beş. Bu erkeklere bunun şey mi var? Fıtık mı var?
Bunda biraz var ama öbüründe yok.
Evet. Ne kadar fiyat mesela? Bu olsa tek ne olur?
Bu elli bin, o yetmiş bin.
elliye yetmiş.
Evet.
elliye yetmiş. Sen numaranı söyle abimize. Nereden geliyorsun? Adana'dan mı?
Adana'dan geliyorum abi.
Numaranı söyle.
beş otuz dört yedi yüz seksen seksen yedi on iki.
yedi yüz seksen seksen yedi on iki.
seksen yedi on iki.
Teşekkür ediyorum abim benim.
Evet. Eyvallah kardeşim.
Sağ olasın. Hayırlı uğurlu olsun. A, satılmadı mı? Gidiyor mu? He. Kaç istedik buna? yüz otuz beş. Hiç fiyat gördü mü?
Yok, görmedi.
yüz otuz beş istenmiş. Kolay bir iş değil be. yüz on kağıt verdiler, vermedi ama neye?
Hiçbir şey.
Böyle küfürlü konuştular mı dönüyorum arkama arkadaşlar. Hiç gitmiyorum bile. Oo ne güzel renkler var. Bunların cinsi ne? Bu danalar kimin abim ya?
Şunda bir vuruntu var.
Bu danalar?
Bak görüyor musun? Arkadaşın abi.
Bunun nedir fiyat, ne istiyor?
Vallahi yüz altmış mı yüz yetmiş beş mi? yüz yetmiş beş istiyor.
Bunların cinsi ne? Renk olarak bak.
Şavurlar abi bunlar.
Şu biraz kırma gibi ama şu orijinal ama.
Şarolenin özelliği ne? Etlik mi oluyor?
Şu kırma gibi.
Etlik mi oluyor? Şarole etlik oluyor.
Et tabi tabi. Tabi etli oluyor.
Tamam bakalım. Sağ olun. Görüşmek üzere abi. Evet arkadaşlar, yeter. Çektik. Sorabildiğimizleri sorduk. Gebeleri de, yani doğurmuşları da sorduk. Gebe bulamadık da. Yavrulu yavrusuz fiyatları da sorduk. Kendinize iyi bakın. Başka bir pazar videosunda görüşünceye dek hoşça kalın. Gününüz hayır olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Böyle erkek danalar yüz kırk beş demişlerdi. Nedir bundan fiyatları abim ya? Fiyatları nedir aşağı yukarı? Bu erkek danalar.
İkisi mi?
Tane tane. Mesela arkadaki biraz daha iri.
Şu yüz otuz, yüz yirmi.
yüz otuz, yüz yirmi. Teşekkür ediyorum. Etine göre değişiyor. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk beş. <clears throat> Başka bir pazar videosunda görüşünceye dek hoşça kalın. Gününüz hayır olsun. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Beraber büyüyelim. Hoşça kalın.